Buraya mı geçiyorum?
Başladı.
Başladı mı?
Böyle mi geçiyorum?
Evet böyle.
Tamam. O zaman ben de böyle geçiyorum. Tamam mı? Ben dinlenirim böyle. Tamam mı? Öyle, öyle mi duracağım?
Evet.
Böyle dön.
Bize doğru dön.
İşte böyle dön. Daha iyi değil mi?
Çok daha iyi.
İşte tamam ya. Ellerim burada.
Biliyor.
Şimdi senden istediğim ayak ucuna çıkarak şu. Başla bakalım. bir. on tekrar. iki. üç. Malzemeler burada mı? dört. Güzel. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Onu devirmeden şöyle yapalım. Maddi zarar da vermeyelim gelmişken. üç. dört. Çok iyi. beş. altı. yedi. Harika. sekiz. dokuz. on. Ellerin yanında şu. Biraz sonra ağırlık takacağız zaten. bir. Güzel. iki. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Ayak bileklerim mi ağrıdı?
Şuralarım acı.
Tamam, kasıldı değil mi?
Evet.
İyi, çok iyi. <laughs> Eller burada.
Ben de yaptırmayayım diyeceksin.
Şu hadi. Devam. bir. iki. Çok iyi. Yukarı, yukarı. üç. Evet. dört. Devam. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Eller şu pozisyonda. Ayak ucuna çıkıp şu. bir. Devam. iki. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Haydi. on. Hem dinlen hem el bileklerini ağırlıkları takabilirsin.
Nasıldı?
Şöyle. Biraz sonra değiştirip böyle yaptırıyorum.
Evet.
Bunda omuzu da ekliyorum bu sefer. Bütün üç omuzu da.
Buralar.
Halbuki şöyle. Şunu da yaptırabilirim. Hiç ayaklarına çıkmadı. Ama istiyorum ki bu çalışsın. Çünkü çok büyük kas grubu.
Doğru.
Bu daha çok seni oksijen borcuna sokar. Oksijen borcuna girersen alacaklı olursun. Daha fazla oksijen alırsın.
Mesela olduğun yerde bisiklet sürenler var ya, pedal, hani kondisyon.
Evet.
O mu koşu mu? Koşu. Çünkü hep ortam değiştiği için daha fazla oksijen gelişiyor, akciğerlerin gelişiyor.
Bisiklette olduğun yerde.
Bisiklette olduğun yerde, onda da gelişiyor doğru ama belki bir buçuk kat daha fazla dış, şey koşu.
Anladım.
Tamam mı?
Devam ediyor mu?
Hazır mıyız?
Evet, kırmızı ışık yanıp sönüyor.
Tamam.
Eller burada şimdi. Senden istedim aşağı çapraz. Bir, iki, üç, güzel. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı hareket mesela kolsuz, şey, ağırlıksız yaptık biraz önce.
Evet.
Ağırlığı bir tık arttırdık. Ağırlığı bir tık arttırmak da o mitokondrileri daha çok uyarıyor. Mesela biraz sonra daha fazla ağırlık kullansak daha fazla borca girersin.
Anladım.
Böyle yani. Eller burada şimdi. Bacakların biraz daha açık. Evet. Tamamen yine ayak ucuna çıkarak öne doğru kollarını ittiriyorsun. Çok iyi. Elim burada. Parmak uçlarına değiyorsun yukarıda. Evet. Güzel. yedi, sekiz, çok iyi. dokuz, on. İyi misin?
İyi.
Güzel. Ellerin şu pozisyonda. Ayak ucuna çıkarken kolların en geriye geliyor. Dirseğin en geriye geliyor. bir, çok güzel. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Sen en uca çıkıyorsun. Yok, birleşiyor eller yukarıda.
Ha, birleşiyor mu?
Evet, hadi bakalım. Bir, öyle değil. Şu pozisyonda birleşiyor.
Ha.
Şuradan çıkıyor.
Tamam.
Hadi. Bir, iki, üç, çok iyi. Dört, beş, devam. Altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Harika. Eller şu pozisyonda. Olduğun yerde ayak ucuna çıkmadan şu pozisyonu yapıyorsun, sadece şu. Hep yukarıda nefesini ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ellerin şu pozisyonda bak. Her kapattığında sağ dizini sola doğru, sol yukarı doğru çekiyorsun. Sadece bu. Her kapattığında.
Tamam.
Bir. Daha yukarı. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Çok iyi. On. Diğeri. Bir. Biraz daha çapraza. İki. Bravo. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Son. Dinlenebilirsin.
Teşekkür ederim.
Tam zamanı değil mi?
Şu camı açayım biraz hava gelsin.
Şimdi bak bir tık daha artacak eforun. Eforun artarsa kondisyonun artıyor.
Tamam.
Hem fiziksel kondisyon hem de akciğer kondisyonu artıyor. Tamam mı? Eller burada. <laughs> Çok artmasını istiyorum. Hadi burada. Şöyle. Şu pozisyonda. Biraz böyle hafif kambur çıkarıyorsun. Evet. iki <clears throat> üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Çok iyi. Eller şu pozisyonda. Kapatıyorsun ve açıyorsun yeniden. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Ellerin şu pozisyonda. Yana, öne, yana ve aşağıya. Yana, öne, evet. Hop. Güzel. Güzel. Yeterli. Ellerin şu pozisyonda. Sen kolunu sonuna kadar itiyorsun. Ama aynı zamanda sonuna kadar da nefes veriyorsun. Bak.
Gittiği yere kadar. Tamam.
Bu son yerde sen de vermiş oluyorsun nefesinin son kalan kısmını, oldu mu? Ondan sonra yeniden bak çekerken diye alıyorsun. Diye veriyorsun. Hadi bakalım. <clears throat> Güzel. Evet. Ağızdan da almaya çalış nefesi. Güzel. Bravo Selin.
Şimdi yine burundan al. Hangisi daha rahattı nefes alırken?
Ben burundan alıp ver, yani burundan alıp ağızdan vermek daha şey.
Daha mı rahat geliyor sana? Tamam. Ellerim burada şimdi. Şimdi senden istedim bak. Tamam mı? Yavaşça. Hareketi yavaş yap. Güzel. Hiç ayak ucundan çıkma. Güzel. Bir tane daha. Güzel. Yeterli. Eller burada şimdi duracak. Tamam mı? Senden istediğim aynı anda bak bu kol sabit dursun. Böyle kalacak. Bu. Hadi bakalım. Güzel. O dirseğini biraz kır. Dirseğini hafiften kır. Dirseğini kır. Şunu.
Bunu mu?
Evet.
Hı.
Şöyle dursun.
Tamam.
Evet. Bir. iki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Güzel. Dokuz. Son. Öyle kalsın şimdi bu. Yok. Burada yukarıda ver nefesini.
Hı.
iki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Çok iyi. Eller burada. Dumbbell'ları bırak. <laughs> Tamam, güzel. İşkenceyi çevirmeyelim. Doğru söylüyorum. Eller burada. Şu. Şu kadar.
Tamam.
Bu. Kısa kesik nefesler. Yeterli. Şimdi eller burada. Büyük derin nefesler. Şu. Bu. Hadi bakalım. Çok güzel. altı tane yapıyoruz. iki oldu. üç, dört, beş, son. Çok iyi. Ellerin şu pozisyonda. Senden istedim. Şu şöyle kalsın. Açabildiğin kadar yana aç. En son yerde nefesini ver. Güzel. Evet.
Yeterli. Ellerin şu pozisyonda. Senden istedim bak. Yukarıda şuna dönsün. Gelsin yeniden buraya yanlara. Yukarı çıkarken öne yukarıda şurada şu pozisyona giriyor. Ellerin ters birleşiyor. Evet. Yeniden açıyorsun. Ve yeniden hafiften. Evet bu güzel. sekiz tekrar. üç dört beş altı yedi sekiz. Dinleniyorsun. Şimdi biraz bana doğru. Çünkü yana doğru açma var. Senden ricam hem yana doğru açıyorsun. Her açtığında aşağı inip bunu yapıyorsun. Yukarıda nefesini veriyorsun.
Tamam.
Güzel. Evet. Hmm. Peçete alabilir miyim?
Tabii ki.
Çok iyi. Çok iyi. Evet. Sen bu lastiği tamamen açıyordun. Evet. Hamsın. <laughs>
Evet, anladım.
Evet. Devam. Güzel. Devam. Yattığın yeri beğenmek için geldim buraya ben. Yattığın yeri beğenmiyormuşsun, Seda söyledi. Ben dedim beğendiririz.
Yo, beğeniyorum.
Eline sağlık Seda. Kahve mükemmel.
Afiyet olsun.
Nerede alıyorsun kahveyi?
Mehmet Efendi'den.
Ha bu şey kuru kahveci mi?
Evet.
Devam edeyim mi?
Diğer tarafı. Ne olacak? Devam et ya. Senin iyiliğin için buradayız. Şimdi ben kuru kahveci bunu seviyorum. Kahve diyarının var. Onu seviyorum. Bir de yolum düşerse Karşıyaka'da herkes biliyor. Ben de öğrendim. Ee, Küçük Avcı mı öyle bir adam var. Karşıyaka çarşısında hemen e, bankayı geçtikten sonra köşede küçücük bir dükkan.
Peki.
Devam devam. Bir tane daha. Güzel. Şimdi lütfen senden ricam bu hareketi sağ ayağınla öne doğru başla. Elini de itebildiğin kadar it. Nefesi verebildiğin kadar verirsen o kadar verdiğinde o kadarını alacaksın. O yüzden komple boşaltmaya çalış.
İnşallah.
Diyaframı da. Hadi bakalım. Hayır, daha başlarken ver, ver, nefes vermeye başla. Burada başla. Heh, bak uzadı. Bravo.
Uzun.
Evet. Devam. Güzel.
Güzel daha nefesler. Daha uzun nefesler. Evet. Bir tane daha. Diğer ayak. Daha uzun. Daha baştan başla. Güzel. Kolunu da ekle harekete. Bravo Selin. İşte bu. Haydi. Güzel. Daha uzat uzat. Evet Selin. Bir tane daha. Yeterli. Biraz öne gel çünkü arkaya doğru adım atacaksın.
Arkaya atarken zorlanıyor.
Neden?
Bilmiyorum.
Arka bacak kasların zayıf diye.
Olabilir.
Tamam olur, onu da hallederiz merak etme. <laughs> Evet, altı tekrar. Başla. Evet. iki, üç, dört, beş, son. Çok iyi. Diğer. bir, iki, üç, dört, beş. Dinlen. Ayaklarını açabildiğin kadar aç.
Nasıl?
Aç ayaklarını. Ha, böyle. Şimdi ellerini şu pozisyona al. Dizini her kırdığında kollarını aç. Güzel. Evet. Beş. Çok iyi. Altı. Bugün ağrıyan dizine mutlaka buz yap. O mavi jeller var ya eczanede satılanlardan.
Yapayım.
Evet, mutlaka buz yap. Çok iyi gelir. Yeter. Şimdi ayakları biraz kapat. Senden ricam bu ayağınla sağına doğru, öne sağa doğru git. Yani şu, şu pozisyona doğru git.
Elleri ne yapayım? Evet, tamam.
Tamam mı? Evet. Biraz daha açığa. Güzel. iki, üç, sekiz tekrar. dört, beş, altı, yedi, çok iyi. sekiz, diğer.
Çok iyi. Yeterli. Aşağı iniyorsun. Yukarı çıktığında ayak ucuna çıkıyorsun.
Elleri ne yapayım?
Eller sabit. Aşağı iniyorsun. Yukarı çıktığında kollar da çıkıyor yukarı. Yeterli. Şimdi şu mavi lastik var ya, onu alalım. Ayaklarım biraz dinlensin. Ver bakalım.
Şöyle karşı işte.
Tamam. Evet. Küçücük şeyde her zaman boğuluyor.
Olmuyor değil mi?
Aynen ya. Elleri şu pozisyonda. Çene yukarıda. Ayaklar açık biraz daha. Çek bakalım. Güzel. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, güzel. dokuz, on. Ellerini ters çevir. Çok yukarı kaldır böyle. Biraz daha ters çevir. Evet. Biraz daha yukarı kaldır. Şimdi çek. bir, iki, daha yukarı çek. üç, güzel. dört, beş, evet. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tokalaşır pozisyona getir. Ayaklarını, dizlerini biraz daha kır. Evet, çek. iki, sekiz tane. iki, üç, dört, güzel. beş, çek. altı, yedi, sekiz. Dinlenebilirsin. Evet. dört hareketimiz var. on ikişer tekrardan kırk sekiz tane yapacağız. Evet, bugün biraz bacakların ağrıyabilir ama şey yapma. Bir tanesi şu. Ellerim burada ve devamlı büyük daire çizmeni istiyorum. Sırt kaslarının içinde. Çene yukarıda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tanesi ellerim burada şu pozisyona duracak. Başının arkasında birleştirmeni istiyorum. bir, iki, üç, bravo. dört, beş, altı, yedi, çok iyi. sekiz, dokuz, güzel. on. Evet, on bir, bir tane daha. on iki. Şimdi şu bacağındakiyle işimizi bitirelim artık. Şöyle on iki tekrar öne doğru geliyorsun. Sağ ayağınla başlıyorsun. Öne doğru itiyorsun ayağını.
Bir. Daha fazla öne. İki. Bu.
Acıyor mu?
Üç. Çok iyi. Dört. Acı her şeye yakışır biliyorsun. Beş. Altı. Bravo. Yedi. Devam. Sekiz. Dokuz. On. İki tane daha. On bir. Güzel. Diğeri. Bir.
Gitmiyor.
İki. Gider gider. Üç. Dört. Bravo. Beş. Altı. Daha güzel nefes ver. Yedi. Evet. Sekiz. Dokuz. On. Daha iyi nefes ver. On bir. Valla ailemin kulakları çınlamıştır. On iki. Yeterli. Geçmiş olsun.
Ha.
Otur şunları bir çıkart.